YT ailesinden hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Tuna Atak. Allah. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft bölüm 2. Arkadaşlar, ben oyun dışı kendime azıcık eşya meşya yapabildim. Ok mok yaptım kendime. Evde yaptım arkadaşlar. Azıcık oyun dışı. <clears throat> Hemen evimizin kapısını yapmak için bize odun lazım galiba. Bakın kaç odunumuz var. Odunumuz hiç yok. Ondan hemen şu envanterimize şöyle koyalım şunları. Yatağımı da yaptım bu arada, yatağımı. Zaten yapmıştık galiba bir bölümde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar 2 like gelirse her an devamını çekebileyim. Bakayım bir. 4 gündür Minecraft bölüm 2 çekmiyorum. Benim Minecraft 1. bölümüm 3 like almış. Çok teşekkür edeyim. 2 like ya da 3 like almış. Ben de hiç bakmamıştım oraya zaten. Ben de bakayım 2 like atmışlar, 3 like atmışlar. Devamını çekeyim. Çektim. Yani sözümde durdum. Burada bayağı bir et var. Şu etlerin hepsini alalım arkadaşlar. Plant vs Zombies serilerini de bayağı beğeniyorsunuz bence. Bir günde 6 görüntülenme almış. Tamamdır arkadaşlar. Bu kanalım sadece oyun kanalı olabilir. Ben gülmeme çalışma falan da çekebilirim ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada birinci bölümden yatağımızı yapmıştık, aklıma geldi. 5 seviyeyiz arkadaşlar biz şu anda. <coughs> Pardon. Azıcık bence taş kazalım. Şuradan. Bu arada hiç odun yok ya. Ben evimi taşı... Aa, orada odun varmış ileride. Orada ilerlerde odunlarımız var. Kömür de var. Güzel oldu bence. O ağacı biz galiba kırmışız arkadaşlar önceden. Tamam. Bizde zaten bir tane taş var galiba. Azıcık taş toplasak yetecek. Hemen şöyle alalım.
Hatırlıyorsanız ben Minecraft'ta beta işte Java modu yüklemiştim. Şu anda o modda oynamıyorum. Arkadaşlar. Nasıl yapıldığının linkini koyamadım. Ben link koymayı bilmiyorum arkadaşlar. Ondan linkini koyamadım. YouTube hakkında pek çok bildiğim bir şey yok. Sadece video yapmayı biliyorum. Başlık, bir de başlık koymayı biliyorum. Başka bir şey koymayı bilmiyorum zaten. Arkadaşlar. Evet, bayağı bir ağacımız varmış. Ben bayağı bir odun toplamak istiyorum. Çünkü bir daha da odun toplamak istemiyorum. Evimizden uzak mıyız? Değiliz. Azıcık uzağız. Şuraya gidelim. Arkadaşlar. Bu arada bu videoların hepsi arkadaşlar tabletten çekiliyordur. Hometek'ten sponsor olursa bu arada güzel olur. Hometek Alpha. Hometek Alpha tabletlerinden en ucuz tabletleri kendinize uygun tabletleri alabilirsiniz Hometek Alpha'dan. Hometek gerçekten güzel bir markadır. Çocuklarınıza göre uygun tabletler vardır. EBA için, Zoom için. Kalktı ama zaten EBA Zoom. Canlı yayın falan yapabilirsiniz. İstediğiniz tüm oyunları kaldırabilecek güçte Hometek Alpha tablet kullanabilirsiniz. Arkadaşlar. Sponsor olursa güzel olur Hometek Alpha yani. Gerçekten güzel bir tablettir. Trendyol'dan, hepsi buradan, Amazon'dan, her yerden sipariş edebilirsiniz. Bu arada bizim evimiz neredeydi? Tamam. Bugünlük madeni inmeyeceğim arkadaşlar. İleriki bölümlerde inebileyim. İnşallah evimizi kaybetmemişizdir. Yani arkadaşlar, evimizi galiba kaybettik. <laughs> Üzücü bir durum. İnşallah evimizi kaybetmiyorum. Aa, evet, evi galiba nerede olduğumu biliyorum. Çünkü bu ağaçtan tanıyabildim evimi. Birazcık 2-3 tane yiyecek yesem olabilir. Tamamdır. 5 tane yiyeceğim kaldı. Bu arada benim evim nerede? Büyük bir sıkıntı. Nerede ya bu ev? Şurada mı acaba? Geride mi kaldı ki? Bence şurada diye arkadaşlar. Ben bir gidip bakayım.
Evimiz nerede ya? Evet, bulduk arkadaşlar evimizi güzelce ne. Kaybetmedik. Yavaş koşalım azıcık, acıkmayalım çünkü. Azıcık kömürlerimiz var. Azıcık kömür kazanalım. Evimizdeyiz zaten, yartız. Bir dakika, hemen şöyle gelelim. Alalım arkadaşlar. Evet. Tamam. Tamam arkadaşlar, evimizi yatağına gidebiliriz. Evimiz şimdilik azıcık kötü. Evimizin çatısını yapacağım. Çok güzel arkadaşlar. Gidelim azıcık daha. Evet. Spawn point'imizi bir çekelim. Şuradan arkadaşlar. Dur, çekemedik. Çektik. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar. Var bizim okumuz da var. Ok da yapmıştım. Tamamdır. Şöyle yaptık. Bir tane fırınımızı elde ettik. Bir tane de sandık yaptık arkadaşlar. Bir tane de şöyle meşale yaptık mıydı? Çok güzel oldu. Şu evimizin artık şu topraklarını bence kıyalım. Ama ilk önce şu eşyalarımızı bir koyalım. Şöyle şunu koyabiliriz. Şurada sandığımızı koyalım. Bir tane de kapı yapalım. Ve evimiz çok güzel olacak arkadaşlar. Çok güzel. Keşke altı odun gitmeseydi ya. Çok az odun kaldı. Hadi bakalım. Şunları bir kıyalım. Ben bunu hemen kıyıp geleyim. Çok uzun olmasın videom. Evet arkadaşlar. Odunlarımı işte topraklarımı kıydım. Evimizi şöyle yarısını kapatalım ki zombiler girmesin. Tamam, zaten iki katlı oldu. Artık zombiler giremez. Güvendeyiz. Çatısında iki gıdım kapatabilsem güzel olacak. Tamamdır. Evimizi, meşalelerimizi döşeyelim. Çok güzel bir evimiz oldu gerçisi. Şuraya da koyalım. Bir de tam olarak şöyle koyalım. Bir dakika. Şöyle. Tam onu yeşil koymak istiyorum arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım.
Şunu alıp şöyle. Bakalım eşit mi? Evet eşit. Kapıda da var. Burada da var. Evimin kapısını şimdilik işte evimin çatısını şimdilik ben topraktan yapayım. Geri sonra düzeltiriz. Tamam. Çok güzel oldu bence evimiz arkadaşlar. Sayılır. Çok güzel sayılır. Şöyle koyalım. Kömürlerimizi koyalım. Tamam. Bence kömürlerimizi koymayalım. Kapı koyalım. Kapı böyle pişsin arkadaşlar. <laughs> Kapının pişmesi sadece komik size gelmiş olabilir. Şimdi sandığımız nerede? Sandığımızı açalım. Şöyle gereksiz eşyaların hepsini koyalım. Tamam. Kemik falan koyalım arkadaşlar. Onlardan kemik tozu yapabiliriz. Şu yayı pişireceğim. Şaka şaka yayı pişirmem tabi. Önemli. Tamam. Çok güzel oldu. Şunu şuradan alalım. Toprağımızı birlikte koyalım. Toprağımızı da. Tamam. Allah, yanlışlıkla craft table tıkladım. Evet, bunlar pişmiş. Şunları da pişirelim. Şöyle. Yünlerimizi de koyalım. Yünler de gereksiz şimdilik. Şimdilik arkadaşlar evimiz güvenlikte. Şu anda evimiz güvende arkadaşlar. Yan duvarları kapalı. Kapısı da var. Çatısı da kapalı. Güvendeyiz. Kafamızı sokacak bir tane evimiz var. Evet. Şimdi arkadaşlar taşa ihtiyacımız olursa diye ben hemen şuraya bir tane delik açmak istiyorum. Buradan taşımızı hemen alabiliriz. Ya da onu sonra yaparız ya. Değil mi arkadaşlar? Onu sonradan yaparız. Evet. Bir tane de kazma koyalım. O da pişsin, o pişsin onu. Yani artık pişecek mi? Piş lütfen. Ne olursun. Pişti tamam. Ama azıcık daha uzun lazım. Sen ne yapıyorsun orada? Senin Allah akşam olduğunu bize hatırlattı. Teşekkürler yine çıktık, akşam olduğunu hatırlattın. 2 gün dayandık arkadaşlar hiçbir şey olmadan.
Hiç de pişecek eşyamız kalmamış. Sadece kömürümüz kalmış. Bence yünü de pişirsek daha güzel olurdu. Bu da pişsin arkadaşlar. Kaç tane top odun lazım? Sonra sayalım. 1, 2, 3. Kaç blok şurası hemen? 1, 2, arkadaşlar 1, 2, 3. 3, 6, 9 tane odun lazım galiba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, evet. Bakayım fırınımıza. Evet, pişmiş. Şunu alalım. Okumuzu falan eşyalarımızı sandığımıza koyalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada Homodic Alpha tabletini bedavaya alabilirsiniz. Görüşürüz.